Dünyanın dışına atılmış bir adımdın sen. Ömrümüzse karşılıksız sorulardı. Hepsi bu. Şu Samanyolu, hani avuçlarından dökülen kum taneleri var ya, onlardan birindeyim. Yeni bir yolculuğa çıkıyorum. Kar yağıyor. Bir aşk tipiye tutuluyor. Daha ilk dönemeçte. Çocuksun sen. Sesindeki tipiye tutulduğum. Çocuksun. Her ayrılıkta imlası bozulan, susan bir çocuktan daha büyük bir tehdit ne olabilir? Sorumun karşılığını bilmiyor kimse. Kötü bir anlatıcıyım oysa ben. Ve ne zaman bir kaza olsa adı aşk oluyor artık.